Let's head to here.
Herkese tekrar selam gösterdiği bir PUBG Mobile videosu daha karşınızdayım. Bugün bakalım uçağımız nereden geçiyor, bugün başımıza neler gelecek yani hiç bilmiyorum.
Let's head to farm.
Bakalım bir, oğlum oraya atlamam ben. Orada bir adam geliyor.
Let's head to farm.
Akıllara zarar. Oranın yakınlarına atlamayın gençler, yani rank kasacaksınız. Ben rank kasıyorum. Oyunu fazla oynamıyorum ama rank kasıyorum, neyse. İki kişi oraya gitti. Ben de atlayayım mı yakınlarına? Ben de buraya atlarım abi. Mansiyona gideyim ben de. Bizim 2 numara hala gidiyor. Oğlum orada ne var? Sarı bölge var da oraya mı atlayacaksın sen harbiden? Bunu kapat da. Aynen oraya atladı. Anlamadım orada ne varsa, oyunu fazla bilmediğim için. Gençler bu arada Hello Neighbor mod gelmesini istiyorsanız sizden tamı tamına 10 like bekliyorum. 10 like gelirse Hello Neighbor'ın mod, yani mod bulamadım aslında ondan dolayı, yoksa Hello Neighbor çekecektim. Bulamadığım için ve Granny de bittiği için buna geçtim ama Granny de denememi istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın gençler. Takla attık. Bu arada gençler abonemiz 417 olmuş. Bayağı güzel ilerliyoruz. Umarım bu ilerlememizde bir sorun olmaz. Uzatılmış şarjör vardı, onu alayım ya. Bir de gençler günlük işe gidip geliyorum. Yani size video atmak için kendi zamanımı harcıyorum yani. Like'larınızı, yorumlarınızı fazla görmeyin. M249 bulduk lan. İşe yarar ha. Tak. Eyvallah. Oha 110 mermi. Ha uzatılmış da var ya. Tamam, sırt çantamızı da aldık. Kask gerek 2 level güzel. Tamam, bunlar gayet iş görür. Tamam, 2 level çanta da bulduk, güzel. Dikey tutamak var, onu da alalım. Lazım olacak. Bize acil, acil lazım olan şey bir otomatik silah dedim ve AKM'yi bulduk. AKM çok sarsıyor ya. Sıkıntısı o bu silahın da. Güzel ama çok sarsıyor. Dürbün de yok. Açık el tutama bu dikey yok ya, bu dikeyden iyi değil. Bunu at. Bunu da at. Tamam. Yok ya, fazla bir şey çıkmadı. Olsun, bazı oyunlarda bunları bulamıyorduk. Aa hücum yeri. Oo bayağı iyi şey çıktı lan. Adrenalin şırıngasını aldım mı? Aldım, tamam. Ya şu tabanca ne Allah aşkına? Şu tabancayı bir atayım ben. Ben zaten kullanmıyorum. Dur, şırınga dursun. At bunu da. O dikey tutama şey bulursam, yani M4 falan bulursam güzel olacak. Tamam, M249'a mermi çıktı. Pala dursun orada. Bisiklet var. Bisiklet alayım mı ya?
Help!
Alalım, lazım olur. Bunu bir açayım.
Oğlum o kadar dükkan jetonu ben ne yapacağım? Ne kadar çıktı bir dakika bakmak istiyorum. 48. İyi. M416 almamıza yeter mi sizce? AKM'nin yerini alabilirim veyahut da M249'un yerine alabilirim onu. Bakalım burada bir şey yok ki abi. O kadar yani iyi şeyler bulduk vallahi, bayağı iyi karlı çıktı lan. Uzatılmış vardı orada. Ver şunu. Bayağı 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 karlı çıktı. Özellikle şu bina çok karlı çıktı. Şimdi şu binaya girdik mi? Girdik galiba. Şu eve girelim bir. Dürbün yok değil mi? Varmış, iyi. Tamam. Şuraya bakalım. Bunları bulduk da bize M416 lazım. Bisiklet aldık da. Neyse ya, araç bulamazsak bisikleti süreriz. Dükkan nerede peki? Oğlum yakında hiç dükkan yok mu lan? Şuraya gidelim ya. Bisikletle gideceğim. Kullan. Bisikletle gideyim ben hemen oraya. Lan. İlla böyle basmam lazım. Dur şu tarafa doğru gitmem lazım. Heh. Turboya nasıl basıyoruz peki? Neyse mouse'la basıyormuşuz da neyse. Hiçbir şekilde gerek yok. Sağ salim gidelim de başka bir şey istemiyorum ben. İyi gidiyor abi bisiklette. Bunun bu arada lastikleri de patlamadığı için daha karlı yani bence ama karşınıza bir adam çıkarsa geçmiş olsun. Korna değil mi bu? <laughs> Güzel olmuş ama ya. Bir kilimiz bile yok. Olsun ama gene bak lastiklerin patlamaması bayağı iyi. Bunu ben gene yanıma alayım. Ne olur ne olmaz. Lan ta dükkan için buraya geldik ya. Ver şunu. Bunu bir toplayayım ben hemen. Tamam. 3x bulduk.
Şunu bir açabilir miyiz? Sağlık eşyası. Oo. Dolu dolu da çıktı vallahi. Şundan da. Fazla mal göz çıkarmaz. Ver abi şunu da. Baya baya kit bulduk biz burada. Kit için gelmişiz yani. Bir dakika, alışveriş yapacağım hemen. M416'nız var mı? Ver. 556 verme. Abo. Abi birisi var burada. Ama bot zaten de, neyse dur bakayım. Umarım başka kimse yoktur. Tamam dur bakayım. Bunu bir atalım. Tamam. Bir Spetsnaz kask alabilir miyim peki? Spetsnaz ne kadar? Ver abi. Tamam. Bizim ne kadar paramız kaldı? 6. Kompansatör ne kadar abi? Kompansatör alalım bir tane daha. Yeterse tabii. Ha vallahi da yetiyor. Kompansatörü de şeye takacağım. Buna takacağım. Bir dakika. Oğlum hani kompansatör... Aa yerde dur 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 yerde dur. Şunu alayım ben hemen. Yer yok. Bunu at. Tamam bunu şuna yok takılmıyor değil mi? Tamam neyse. Artık gidelim buradan. Mermi varmış. Tamam çanta dolu. 3 level çanta lazım da. Yeterli yani zaten bu kadar. 6 tane kitimiz var. Oha oğlum bayağı var ya. Neyse. Bir tane iki tane kit atmak istiyorum. Tamam çantamız mermi. Mermi bizim için en değerli şey şu anda. Alan uzak mı bayağı? Bir dakika dur lan, haritayı yakınlaştırmışım. Bayağı uzak, bisikletle gitmek zorundayım. Kullan. Gençler dediğim gibi her gün işe gidip geliyorum. Yani zamanımı sizlere ayırıyorum gençler video çekmek için. Yani like'ınızı, yorumunuzu ve abonenizi fazla görmeyin. Burada o kadar şeyle uğraşıyoruz yani. Allah belanı versin. <laughs> Ağaca girdik. Dur bakayım. Turbo. Hadi hadi hadi. Yok abi turbo bir işe yaramıyor ki. Hadi oğlum hadi oğlum. Yalnız bayağı gerçekçi olmuş o bisiklet ha. Hani böyle GTA 5 grafiği gibi. Korna nasıl basıyor peki? Yo eli hareket etmiyor. Lafımı geri aldım, GTA 5 gibi değil. Yaklaştık lan bayağı. Neyse iyi gidiyorsun. Bir leşimiz var, o da bottu zaten. Bu arada bizim takımda ölen oldu ama onları da geri kaldırdılar. Bayağı iyi oldu yani, takımla birlikte kalmam bayağı iyi. Şu anda toplam 35 kişiyiz. Bizim takım yani kendimi de ve takımımı çıkarırsam toplam 31 kişi kalıyor. Bakalım nasıl olacak.
Oğlum baya baya gidiyoruz ha. Hücum yeleğimiz ve Spetsnaz kaskımız da var. Vallahi baya baya iyi. Dizdik. Bakalım şimdi şu bir numaranın yanına gitsek mi? Oha baya uzak lan. Ama bisiklet gider. Bizim enerji gerekiyor mu acaba bunu sürmek için de? Pek bir şey istemiyor yani şu anda. Oğlum bu alana girmek ne kadar bu kadar zor olmamalı ya. O kadar sürdük bisikleti bir de. Ha şükürler olsun çizgiyi gördük. Gidiyoruz. Birisi boğularak öldü. Tamam 34 kişi. Gene birisini baydılar. Hadi oğlum. Bayağı güzel gidiyoruz ama Pochinki'nin oradan geçiyoruz da biraz dikkatli olmamız lazım. Çünkü uçağın yarısı buraya atlıyor abi. Anlamadım abi. Pochinki'nin loot'u o kadar da iyi mi yani? Yani ben atlamadığım için bilmiyorum. Yani zaten ben oyunu da fazla doğru düzgün oynamıyorum. Şu kiliseye bir gidelim bakalım. Ay ay ay, sıkma sıkma, sakın sakın. Ay vazgeçtim, kiliseye gitmiyoruz. Kaçmamız lazım abi. Bizim bir yere pusmamız lazım. Yoksa adam bizim içimizden geçecek. Adam gavuruna sıktı lan. Bu bisikleti bırak. Toplamayı hiç boş ver. Benim bir yere pusmam lazım. Şu eve. Pusalım hemen. Hücum yere zannettim ya. Hücum yeleğimiz de biraz azaldı ama neyse tamam, sorun yok. Hemen şöyle bir kit basalım. Bas. Bir tane de adrenalin şırıngası basarsak o yeterli olacak zaten. Ağrı kesici ne kadar var lan bizde? 2 bunda, o da 2, tamamdır. Adrenalin şırıngası basalım bir tane de. Allah'tan kaska falan sıkmadı ha. Tamam. Bir tane de ağrı kesici basak da. Ne olur ne olmaz yani.
Hah. Yarasın aslanıma. Gerçi bizim dayanıklılığımız arttı ama neyse. %100 oldu da ağrı kesici canım çoğalsın diye bastım. Neyse artık koşarak gidelim. Arabayla falan gitmek bir işimize yaramayacak. Oyunun zaten sonuna geldik. Yani şu anda bizi saymazsak oyunda toplam 18 kişi var. Birisi bomba atıyor. Benim acilen buradan uzaklaşmam lazım. Adam bence o bisikleti gördü, o yüzden oraya bomba attı. Bu arada canımız fullendi. Şunu bir şarjörü değiştirek. Tamam. Tamam gidelim abi. Nereye doğru gidiyoruz biz? Gençler dediğim gibi Pochinki'nin oradan geçtim bakın. Araba işareti hala orada. Pochinki'nin oraya, orada baya baya kişi var. Hala var. Oraya dikkat edin gençler. Pochinki tehlikeli bir yer.
Help!
Erangel'in İstanbul'da Pochinki <laughs> olarak düşünün. Yani doğru zaten de. Erangel'in İstanbul'u Pochinki'dir abi.
Please recall me.
Pochinki nedense abi loot'u çok iyi, loot'u çok iyi bence. Herkes oraya atlıyor. Yani ne bileyim Nova'nın veyahut da şeyin, Georgopol'un oranın loot'ları da çok iyi. Oraya atlayan var mı? Uçak gerçi nereden geçiyordu ki? Neyse.
Enemies ahead.
Şu adam biriniz çağrı kulesine gitsin de çağırsın.
Search for vehicles. Fall back to safe zone.
Abo. Red zone var.
Enemies ahead.
Umarım yanımda patlamaz.
Enemies ahead.
Hadi oğlum hadi.
Please recall me.
Sağ sol yap, sağ sol yap, sağ sol. Hadi. Lan şu red zone gitsin artık. Yeter be. Oğlum dibimde patlarsa ben küfür ederim. Oha.
Help!
Oha oha çüş.
Help!
Ananı. Adam dibimden geçti. Beni ezebilirdi daha bu. Oha ben tek kaldım lan. Bro sen de çık da tam olsun. Adam Özbekistanlı galiba. Bayrak öyle de. Neyse. Adamı çağırmayı denesem mi lan? İki kişi oyunda ama büyük ihtimalle o... Bir dakika lan. Ha, onun sıfırmış. Ben uzaktan bakınca biraz bir gibi gözüküyor.
Please recall me.
Ya 2 numara bekle, seni çağıracağım kardeşim. Biraz beklersen. Şu 1 numara da çıksa güzel olacak. İleride baya baya çatışma var. Hatta büyük bir çatışma var.
Yetişir miyim lan sizce? Bence yetişirim. Adamlar şu an 14 kişi var. Yani kendimi saymazsam 14 kişi. Vallahi da vurdum.
Please recall me.
O düştü. Ama o sıkma sıkma sıkma. Vallahi bir şey yapmadım. Vallahi ben vurmadım. <laughs> Adama ne diyoruz bak ya. Neyse. Benim bayılttığımı geri kaldırdılar galiba. Bayılttım. Tamam gitti. Oğlum silah nasıl sekiyor öyle? Allah Allah.
Awesome.
Eyvallah adam aferin Ömer diyor. Tamam. Çağrı kuleleri kapanacak ama ben oraya gidemem abi. Ben oraya gidersem beni düdükler bunlar. 10 kişi kaldı. İlk ona girdik. 30 saniye sonra kapanacak.
Please recall me.
Kanka sana çağrı gönderemem. Kusura bakma lütfen. Oraya gitsem mi? Gideyim lan. Ama 30 saniye diyor abi. 30 saniye ne ki? Yarım dakika yani hemen biter. Aha orada adam var. Adam var işte, ben ondan dolayı gitmek istemiyorum. Vallahi kanka kusura bakma, seni çağıramayacağım. Orada adam var çünkü. Kapandı oh be. Sen de bir çık git artık ya. Lan birinin orada çıkmadı. Adamlar siz oğlum siz neyi bekliyorsunuz? Manyak mısınız? Ben olsam şimdiye çıkardım yani. Adamlar öbür tarafı verdi. Oraya gitmem lazım ama. Bir yandan tırsıyorum. Şöyle bir gideyim. Bayağı uzak kaldı ama ben bence koşarak alan gelmeden gidebilirim bence. Bu benim bayılttım. Nasıl öldüremedim ben onu ya? Çünkü bir adam da sıktığı için ben geri şey yapmak zorunda kaldım. Gençler gördüğünüz ben iyi oynayamama sebebi silahın o kadar sekmesi yani. Ben ayar da yapmayı bilmiyorum. YouTube'dan baktığım ayarları falan yapsam ne bileyim yani. Hiç uğraşasım da gelmiyor. Ama gene eskisine göre sekmesi bayağı azaldı. Böyle mermiler ip gibi gitse güzel olacak ama o da biraz zor.
Tamam. Buradan bir aşağı gideceğim ama.
Let's fight together.
Ya kardeşim bak siz öldünüz artık, çıkın gidin bak ben win alamam. Ha birisi arabayla gidiyor. Vallahi hiç sıkmayacağım, hiç uğraşamam. Toplam 8 kişi kaldı, beni saymazsak 7 kişi kaldı oyunda. Gayet iyi geldik yani. İlk ona girdik, o mükemmel oldu zaten. Acaba takımlar mı hepsi? Umarım sonunda teke tek kalırım da alırım ya şu maçı. Dayanıklılık bitti, bir şey enerji basalım da. Herkes birbirine bayıltıyor lan. Oo baya baya bir düştü şu anda. 5 kişi kaldı. Beni saymazsak 4 kişi. Umarım 4 kişi takım değildir. Takımsa benim içimden geçerler yani, çok net. Yani hadi 2 kişi neyse de yani 4 kişi birlikte yok abi, beni düdüklerler. Abi bizim takıma doğru düzgün bir adam gelmiyor ki yani. Bir gün salak bir takıma denk gelirim. Bir gün bir takıma gelirim, bu takım ya yabancı olur veyahut da konuşmaz. Yani doğru düzgün bir takıma geldim hatırlamıyorum. Aha 2 numara gitti. O kim lan? Zombi. Ya Allah kahretsin, gene ortada sis basıyor falan. Bu zombi değil mi? Aynen tamam. Tamam dayım sen devam et, ben yanında şu enerjileri de alayım da. Sana bak bir şey yapmadım. Hadi eyvallah. Dans diyor. <laughs> Dans mı etse? Yok aman aman. Bir enerji basalım. Hadi be oğlum, oyun niye kastı orada be? Neyse gençler, umarım videomu beğenirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.